Yaklaşık bir ay önce bir makale hazırlamıştım. Ancak makaleyi zamanında yayınlayamadım. Şimdi yayınlama nasip oldu. Makale hassas bir makale, hassas bir konu, Cumhurbaşkanı'nın sağlığıyla ilgili bir konu, teknik bir konu. Bu nedenle yazmış olduğum makaleyi okumak suretiyle size anlatmaya çalışacağım. Hassas bir konu Cumhurbaşkanı'nın sağlığı. Uzun süredir takip ediyorum. Acaba Cumhurbaşkanı'nın sağlığı bir yerde konu edilir mi? Bu konu dile getirilir mi diye. Maalesef dile getiren olmadı şeklinde giriş olan bir makaleye yaklaşık bir ay önce başlamıştım. Makaleye son halini verirken bir anda başkanın sağlığı gündeme oturdu. Öyle bir oturdu ki şöyle böyle değil. Can Dündar da bu konuyu ele aldı. Cumhurbaşkanı sağlığı ülke güvenliğini doğrudan ilgilendirdiği için mecburen hazırladığım bu makaleyi yayınlayacağım. Zira konu hem kamu hukukunu hem de ülkenin geleceğini ilgilendiriyor. Öncelikle konunun öneminden ve tespitinden işe başlayalım. Mesleğim gereği yıllarca doktor raporları inceledim. Yüzlerce kez sanık muayene ettirdim. Belki binden fazla dosyada psikiyatri uzmanı doktoru bilirkişi olarak dinledim. Baktığım davalarda sanıkla ilgili küçük bir sıkıntı olduğu zaman dahi hemen psikiyatri uzmanı doktora muayene ettirdim. Zira bunu yapmazsak askeri yargıtay sanığın ceza ehliyetinin tam olup olmadığı konusunda şüphe bulunmaktadır diyerek dosyaları bozuyordu. Asker hakimler bu durumu çok iyi bilirler. Hatta para cezası verilme ihtimali olan suçlarda dahi durum aynıydı. Muhakkak sanığı muayene ettirme durumunda kalırdık. Yine öyle meslekler var ki o mesleği icra edenlerden mecburen 1, 2 veya 3 senede bir muhakkak sağlık raporu istenir. İstenilen rapor sunulmazsa o mesleğin icra edilmesine izin vermez. Sağlık durumu mesleği icra etmeye müsait olmadığı zaman önce kişinin durumu ile ilgili erteleme kararı alınır, kontrol muayeneleri yaptırılır. Akabinde sağlık kurulu uygun bulması durumunda göreve başlatılır. Aksi durumda ise kişi malulen emekliliğe sevk edilir. Olayı somutlaştırmak gerekirse örneğin bir subayın veya astsubayın görevine devam edebilmesi için 3 senede bir sağlık kurulu raporu sunması gerekir. Yaşı 42 geçen dalgıçların ise hemen rapor sunmaları gerekir. Bu sürelerin dışında arada bir ameliyat olması ya da başka bir sıhhi durum ortaya çıkması halinde ise süre beklenmeksizin kişi bu maksatla tam teşekküllü bir hastaneye sevk edilir, hakkında hemen sağlık kurulu raporu aldırılır. Tabi rapor alma halleri kuvvetlere göre değiştiği gibi kuvvetlerdeki sınıfların ve yapılan görevlerin durumuna göre de değişir. Tüm raporlar yeterli olmasına rağmen diğer bir ifadeyle resmi işlemlerin tamamının yaptırılmış olmasına rağmen kişinin amiri kişide uygun olmayan hareketler gözlemler veya kişiyle ilgili tereddüde düşerse amir sıfatıyla tekrar bir rapor isteme yoluna gidebilir.
Tabi bu raporlar itiraz da olabilir. İtiraz halinde ise kişi Kata Profesörler Kurulu'na sevk edilir, oradan rapor aldırılır. Bu kurulun kararları ise kesindir. Ancak bu karar da idari bir karar olduğu için akabinde idari yargı yolu devreye girer. Bazen subay ve astsubayların sağlık durumu mevcut sınıfını yapmaya yeterli olmazsa kişi yardımcı sınıfa alınır. Peki neden böyle uygulamalara gidilme ihtiyacı duyulmuş? Cevap çok açık. Yapılan iş çok ciddi ve sonuçta kişinin kendisiyle birlikte devlet de telafisi imkansız zararlara uğrayabilir. Bu haller polis ve önemli görevleri icra eden tüm kamu görevlileri için geçerlidir. Bir kamu görevlisine rapor verilmesi halinde göreve nasıl başlayacağı da mevzuatta detaylı düzenlenmiş. Devlet memuru olarak görev yapan bir kişinin devamlı bir hastalığa tutulması halinde nasıl göreve döneceği de detaylı olarak açıklanmış. Gelelim ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı'nın durumuna. 1982 Anayasası'nda 21 Ocak 2017 tarihinde yapılan değişiklikleri de dikkate alarak konuyu inceleyelim. Anayasanın 8. maddesinde yürütme yetkisi ve görevinin Cumhurbaşkanı tarafından anayasa ve kanunlara uygun olarak kullanacağı ve yerine getirileceği belirtilmiş. Anayasanın 101. maddesinde Cumhurbaşkanı adaylığı ve seçimi düzenlenmiş. Cumhurbaşkanının 40 yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından doğrudan halk tarafından seçileceği belirtilmiş. Ancak sağlık durumu ile ilgili bir düzenleme konulmamış. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için müracaat şartları içinde sağlık raporu sunulması yazılmamış. Gelelim asıl konuya ve soruya. Cumhurbaşkanı önemli bir hastalığa yakalandı. Sağlık durumu artık görevini yapmaya elverişli değil. Ancak kendisi de istifa etme, emekli olma gibi yolları da kullanmıyor. Bu durumda ne olacak? İşte bu sorunun cevabı anayasada yok, anayasada olmadığı gibi kanunlarda da yok. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için istenecek belgelerin neler olduğu 6271 sayılı Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu'nun 6 ve devamı maddelerinde düzenlenmiş. Ancak rapor sunma gibi bir şart konulmamış. Atıf yapılan 2839 sayılı Milletvekili Seçimi Kanunu'nun 11. maddesinde milletvekili seçilme şartları ayrıca Cumhurbaşkanı seçilmek için ek şartlar içeren düzenlemelere yer verilmiş. Ancak bunların hiçbirinde sağlıkla ilgili bir koşula yer verilmemiş. Yüksek Seçim Kurulu da son seçimde adayların ibraz edeceği belgeler arasında sağlık raporunu saymamış. Şimdi olayın püf noktasına gelelim.
Milli savunma, emniyet gibi görevler yapacak kamu personelleri için sağlık kurulu raporları istenirken ve bunların göreve devamları esnasında en ufak bir tereddütte dahi sağlık kurulu raporu aldırılırken Cumhurbaşkanı olacak kişilerin asgari sağlık durumlarını içeren bir rapor sunmaları zorunluluğu niye getirilmemiş? Görüldüğü üzere ülke gündemini yakından ilgilendiren bir durum. Örneğin bir kamu görevlisi kanser hastası olduğunda bu durumu kamuda görev yapmaya engel sayıp kişinin iyileşmesi beklenirken Cumhurbaşkanı için bu koşullar neden aranmamış? Cumhurbaşkanlığı görevi bir subay veya astsubayın görevinden daha az mı önemli? Ayrıca bazı hastalıkların muhakeme gücünü, karar verme yeteneğini de etkilediği de izahtan vareste. Bunları bilmeyen de yok. Acaba neden bunlar üzerinde tartışmalar yapılmadı? Aynı şekilde mevzuatta görevine devam eden bir cumhurbaşkanı hakkında en ağır hastalığa yakalansa bile bu hastalığı nedeniyle görevini yapıp yapmayacağı konusunda rapor aldırma yolu düzenlenmemiş. Bu konu boş bırakılmış. Muhtemelen diğer ülkelerde de bu durum var. Ama olağan uygulama gereği bu tür durumlarda devleti yönetenler istifa ettikleri için ayrıca böyle bir durumu mevzuata yazma yöntemi tercih edilmemiş. Hatırlarsanız Bülent Ecevit hastalanmıştı. Ankara'da bir hastaneye yatırıldı. Ancak hastanede durumu daha da kötüye gitti. Sonra koruma müdürü tarafından hastaneden kaçırılmak suretiyle sağlığı güvene alındı. Akabinde hızla iyileşme oldu ama yaşının da ileri olması nedeniyle bir türlü toparlayamadı. Sonra da yapılan seçimleri kaybetti. Ancak şu anki karşı karşıya kaldığımız durum bundan çok farklı. Tayyip Erdoğan'ın sağlığı ile ilgili bir takım dedikodular var ama dedikodu olmaktan öteye gitmedi. Zira herhangi bir açıklama yapılmadı. Bir ameliyat geçirdi ama ne ameliyat olduğu açıklanmadı. Halbuki bu tür durumlarda açık olmak gerekir. Zira ameliyat olan kişi ülkeyi yöneten kişi. Acaba sağlık durumu karar alma noktasında yeterli mi? Muhakeme gücü yerinde mi? Bunları bilmiyoruz. Cumhurbaşkanının prompterden dahi okumakta zorlandığı görünüyor. Bu sağlık durumu aynı zamanda kendisi açısından da önemli değil mi? Sağlığı bazı işleri yapmaya elverişli olmayan kişi için o işi yapması yönünde zorlamak o kişiye eziyet olmaz mı? Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapanlar bilirler. Eskiden generaller önemli ameliyatları dışarıda olurlardı. Zira ameliyatlarının bilinmesini istemezlerdi. Eğer bilinir ise Yüksek Askeri Şura'da terfi edemeyecekleri kanaati oluşurdu. Zira sağlık raporu sunmaları gerekirdi. Rapor alınması durumunda da TSK'da görev yapamama durumu ortaya çıkabilirdi. Bu nedenle birçok generalin özel hastanelerde ameliyat olduğu ortaya çıkmıştı.
Cumhurbaşkanının sağlık durumu ile ilgili şunu biliyoruz. Beştepe'de neredeyse hastane olacak nitelikte bir sağlık merkezi kuruldu. Hatta Türkiye'de hiçbir hastanede olmayan son model tıbbi cihazlar alındı. Cumhurbaşkanının tedavileri burada yapılıyor. Yapılması da gerekir. Bu insani boyutları olan ayrı bir konu. Bununla birlikte Cumhurbaşkanının sağlığı konusundaki sıkıntıları artık gözle görünür olmaktan çok öteye geçti. Örneğin yürürken artık normal bir insan hızında ve rahatlığında yürüyemediğini görüyoruz. Tabi bu durum fizik özelliğiyle ilgili olduğu için üzerinde haklı olarak durulmayabilir. Ancak geçmişte müthiş konuşmalar yapan, hitabet yeteneğini en iyi şekilde kullanan ve neredeyse her gün bir yerlerde halk önüne çıkan Tayyip Erdoğan'ın bu konuşmaları artık yapamadığı görülüyor. İkinci ve en önemli durum ise artık sorulan soruların önceden alınmasını ve ona göre hazırlanmasını bir kenara bırakın, önceden hazırlanan sorulara verecek cevabı bile prompterden okumakta zorlandığı görülüyor. Bunları sağlık durumunu ortaya koyup eleştirmek maksadıyla yazmıyorum. İnsanın doğal bir yaşam biçimi var. Belirli bir yaştan sonra bazı melekelerde geriye gitmesi muhakkak. Ancak bu durum görevini yapmaya etkili olduğu zaman üzerinde tabii ki durulması gerekir. Peki şimdi ne olacak? Kendi istifa etmiyor ama yüzlerce kararname imzalıyor. Yüzlerce kişi bir yerden alınıp bir yere veriliyor. Bunları da anayasal yetkiyle yapıyor. Prompterden dahi okumada güçlük çeken bir insanın bu kadar atamayı nasıl yapıyor? Daha doğrusu şöyle soralım. Bu atamaları kim hazırlıyor, önüne kim koyuyor? Tayyip Erdoğan'ın muhakeme ve sağlık durumu ayrıca attığı imzaların neler olduğunu anlamada yetersiz olabileceğini de bize gösteriyor. Bunun aksi yönde görüş olan var ise bizi ikna etsin. Esasında böyle bir sağlık durumu olan kişiye bu tür işleri yaptırmak da bir anlamda o kişiye de işkence sayılır. Yaptığı işlerde zorlandığı artık kesin. Olay artık ülke güvenliğini ilgilendiriyor. Mesele Tayyip Erdoğan meselesi olmaktan çoktan çıktı. İki gazeteci televizyonda konuşurken Tayyip Erdoğan'ın gitmesi halinde yargılanacaklarından bahsettiler. Bu korkuyu taşıyan binlerce insan var. Bu insanlar Tayyip Erdoğan'a her an bir iş yaptırabilirler. Mesela ülkeyi bir savaşa rahat bir şekilde sokturabilirler. Örneğin Afrin'deki bir olay nedeniyle güneyde büyük bir çapta operasyona kalkışabilirler. Zira savaş olursa seçimler olmaz. Hasta Tayyip Erdoğan'ı da kullanarak istediklerini bir müddet daha yaptırabilirler.
Bazılarına bu ihtimal uzak gelebilir ama kanaatimce hiç de uzak değil. Bu ülkede yargılanmaktansa ölmeyi tercih edecek veya ülkeyi kendi menfaatleri için uçuruma sürükleyecek birçok insan var. Ülke kaynaklarını rahat ve pervasızca harcayan insanlar kendi menfaatleri gerektiğinde ülkeyi savaşa sokmazlar mı? Bana göre sokarlar. Hatta sonra yurt dışına çıkıp ülkenin parçalanışını da gönül rahatlığıyla seyrederler. Olay bu kadar ciddi. Önerilerime gelecek olursak: 1. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylardan ayrıca görevi yapacaklarına dair bir sağlık kurulu raporunu ibraz etmeleri yönünde yasal düzenlemenin acilen yapılması gerekir. 2. Görevine devam eden Cumhurbaşkanının görevini yürütmede de sağlık açısından yeterli olmaması durumunda bu durumun tespiti için bir sağlık prosedürünün düzenlenmesi gerekir. Bunların yapılmaması durumunda ise muhalefet parti liderlerinin öncülük ederek sağlıklarıyla ilgili raporları Yüksek Seçim Kurulu'na sunmaları gerekir. Bakalım bu ihtimallerden hangileri gerçekleşecek? Görüldüğü üzere makale Türkiye gündemini ilgilendiren, Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren hassas konuları içeren bir makale.